Sen büyük müsün yani?
Büyük.
Vay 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 vay.
Camlarını temizlerken rüzgar istercek.
Arkadaşların gelecek diye temizlik mi yapıyorsun?
Evet.
Evet.
Ben sana yardım et.
Aşkım sen.
Balkonu aç, ben de orayı temizleyeyim.
Yok, balkonu ben temizledim aşkım.
Ama temizlemedim.
Bir tek neresi kaldı biliyor musun? Senin odandaki masan var ya. Orayı silemedim.
Ben silerim.
Teşekkür ederim anneciğim. Ben çok yoruldum biliyor musun?
Ben sana edelim. Ben yorulmadım.
Sen yorulmuyorsun. Çok güçlü bir erkeksin.
Sen yoruldun. Ama sen yoruldun. Babam bile küçüksün.
Baban gibi küçük müyüm? <laughs> Sen büyük müsün bizden yani?
Büyüküm.
Aferin sana.
Sen, sen babandan büyük.
Ben bir o zaman dinleneyim, biraz kahve içeyim, olur mu? Sen temizliğe devam et.